Arkadaşlar şimdi ben burada video salıyorum. Buradan bir deliyorum ben bunu önce. Alttan bir vida atayım. Sonra üstüne. Çok zayıf yapmışlar. Sallanıyor. Cam çivisinden çakmışlar. Yani tabanca çivisi var ince, ondan çakmışlar. Çok yanlış. Yani söktüm, düzelttim. Şu demirleri bağlaması biraz zayıf. Şu demirleri bağlamak için zayıf yapmışlar. Yani çok önemli bir detay müşterinin koltuğunda uzun zaman kullanılacak bu şekilde. Şimdi ben bunu buradan vidaladım. Vida attım buradan. Bak sağlam oldu. Gördünüz değil mi? Bunları vidaladım. Bunlar burada yoktu. Deldim, vidaladım. Buradan da üstten bir vida attım. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şuradan vida attım. Vidayı görüyor musunuz ucunu? Bak. Bakın. Şurada güzel vida attım. Bak şurada dibine güzel vida attım ben bu taraftan. Bu taraftan sağlam oldu. Zor uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Bakın gördün mü? Ne kadar güzel sağlam oldu. Burası da iyi oldu. Burada iyi oldu. Attım, bunlar yoktu. Taban tutturmuşlar, tutkal yok, bir şey yok. Yani kaliteli gider. İnşallah yaptığımızı satılır müşteriye. Hadi görüşmek üzere.